Merhaba, ben Furkan Kağan Taşkın. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projemde Karar Destek Sistemleri dersi kapsamında Decathlon iade ve değişim politikaları konusunda müşterilere yardımcı olacak bir Customer Support Chatbot geliştirdim. Burada iki farklı temel yaklaşımla biri RAG dediğimiz, yani Retrieval Augmented Generation ve diğeri Fine-Tuning olan iki farklı chatbot ürettim aslında. Bu çalışmanın temel amacı modelin yalnızca sağlanan politika metnine göre cevap üretmesi, dokümanda cevabı olmayan sorulara halüsinasyon görüp LLM'in kendisi bir şeyler uydurması, cevap uydurması yerine cevap vermekten kaçınması, yetki alanının dışında ya da bu bilgi dokümanda yok diye cevaplar vermesi, ha dokümanda cevap varsa da düzgün bir şekilde o cevabı vermesi. İki yaklaşım içinde hem RAG hem Fine-Tuning için Meta'nın LLaMA 3.1 8B Instruct modelini kullandım. Sunum video link kısmı şimdilik tabii videoyu çektiğim için boş. Onu da videoyu çektikten, yükledikten sonra linkini koyacağım. <laughs> Aslında iki farklı chatbot olmasına rağmen tek bir dokümanda teslim istendiği için ikisini de bu dokümanda alt alta yazdım. Şimdilik RAG kısmını sunumda zaman kaybolmaması için ben çalıştırdım bütün hücrelerini. Bunu göstereceğim. Daha sonra durdurup videoyu Fine-Tuning için gerekli hücreleri çalıştırıp sonra ikinci tarafı da anlatmaya, Fine-Tuning tarafını da anlatmaya geçeceğim. Kodların çalışması uzun sürdüğü için bunu yapıyorum. Yani burada da çalıştırsam olurdu ama bütün modeli tekrardan eğiteceğimiz için beklerdik bayağı. Projede tek bilgi kaynağı olarak Decathlon iade ve değişim politikaları metnini kullandım. Parafraz ederek kullandım çünkü telif hakkı, yani sorun olacağını düşünmüyorum ama telif hakkına yine de takılmamak için direkt metnin kendisini paylaşmak yerine cümleleri değiştirerek ama bağlamı aynı tutarak ekledim projeme. Burada işte Hugging Face login kontrolü yaptım. Bunun gibi birkaç hücre daha var. Alt alta görüyorsunuz zaten. Aslında bunlar silinebilirdi ama olması daha doğru olur diye düşündüm. Bağlam, yani bu projenin bağlamıyla çok alakası olmasa da bunun token erişimi olmadan, Hugging Face'e erişmeden modele de, Meta'nın bu LLaMA 3.1 modeline de erişemiyoruz. Onun için bunlar duruyor. <clears throat> Geçiyorum. Burada gerekli kütüphane ve paketlerin kurulumu için bir hücremiz var. Sonrasında hem RAG'de hem Fine-Tuning'de ikisi için de gerekli olan GPU, CUDA ve bellek durumunu kontrol ettim burada. Google Colab kullanıyorum. İçerisinde A100 GPU'yu kullanıyorum şu anda. Bellek yeterli olsun. Fazla zaman kaybetmeden, donanımsal problemlere takılmadan gerekli işlem gücüne erişebiliyoruz bu sayede.
<clears throat> Bu hücrede RAG yaklaşım için LLaMA 3.1 8B modelini base model olarak yüklüyorum. Bellek verimliliği sağlamak için 4-bit quantization kullanıyoruz. Ayrıca tokenizer ve model ayarlarını senkronize ederek üretim sırasında pad veya token hatası almanın önüne geçtim. Bu aşamada cevap üretmeye hazır halde ama tabii henüz kendi iade politikalarımızı ekleyerek cevapları özelleştirmedik. <clears throat> Bu hücrede de bahsettiğimiz politika metninin parafraze hali var. Linkini de buraya koydum ben yine. Modele verdiğim tek doküman, tek referans bu doküman. Böylece chatbot tüm cevapları bu metne göre verecek. Bu hücrede politika metnini chunk'lara ayırıyorum. Bu yöntem bağlamın kaybolmamasını sağlıyor. Yani örtüşmeli olması sebebiyle overlay kullandığım için mesela bir cümle, şimdi burada metni bölüyoruz aslında parçalara ve bir anlam iki farklı chunk'ta bölüşülmüş olabilir çünkü bu rastgele bölüyor, anlama göre değil. O yüzden bunun önüne geçmek için de bu yöntemi kullanıyoruz. Bağlamın kaybolmasını sağlıyor. Örtüşmeli olması sebebiyle cümle yarıda kesilmiyor. Ardından her bir chunk Sentence Transformers kullanarak embeddingler, her bir chunk için Sentence Transformers kullanarak embeddingler oluşturuyorum. Bu embeddingler kullanıcının sorusuna en ilgili metin parçasının semantik olarak bulunmasını sağlıyor. Bu aşamadan sonra politika metni arama ve cevap üretimi için hazır hale geliyor. Bu hücrede kullanıcıdan gelen sorulara en yakın politika parçalarını bulmak için retrieval işlemini gerçekleştiriyoruz. Soru embedding ile doküman embeddingleri karşılaştırılıyor ve en yüksek benzerliğe sahip chunklar seçiliyor. Belirli bir eşik değeri altında kalan chunklar elenerek sadece eşik değerinin üstündeki gerçekten ilgili içerikler modele gönderiliyor. <clears throat> Bu da eşik değerimiz 0.36. Bu hücrede RAG sisteminin cevap üretim mantığını kurdum. Önce sorunun tamamen alakasız olup olmadığını kontrol ediyoruz. Alakasızsa modeli çalıştırmadan bu yetki alanının dışında cevabı döndürüyorum. Sonrasında soruya en yakın politika parçaları retrieve ediliyor ve dokümanda gerçekten karşılığı olmayan sorularda modelin uydurma yapması, halüsinasyon görmesi engelleniyor. Kritik konular için burada ek kurallar koydum. İşte para iadesi konusunda banka işlem süresi gibi, işte fatura şartı dokümanda olmadığı için dokümanda bu bilgi yok fiş fatura kısımlarında gibi işte ek kontroller koydum. <clears throat> Kritik konular için bunları koyduk. Yalnızca gerekli durumlarda LLM'e bağlam verilerek cevap üretmesini sağlıyoruz. Bu sayede sadece politika metnine bağlı güvenli ve kontrollü yanıtlar alıyoruz.
Bu bölümde RAG sistemini farklı soru tipleriyle test ettim. Bunlar benim kendim çıktıları görebilmek için yazdığım testler. Aşağıda bir de test hücrem var. Burada işte iade süresi kaç gün? 60 gün doğru. Kullanılmış ürün iade edilebilir mi? Kullanılmamış olması beklenen, kullanım izleri bulunan falan filan. Bu da doğru. İşte etiket sökülürse iade olur mu? Sökülmemiş olması gerekir, kabul edilmeyebilir gibi. İşte doğru, hepsi doğru cevaplar bunların. Mesela fatura şart mı? Normalde olmasını bekleriz ama dokümanda olmadığı için yine de yok diyor. Herhangi bir uydurma yok, halüsinasyon yok. Bu hücrede ben göreyim diye değil de daha geniş ve sistematik bir şekilde oluşturduğum test seti. Yine aynı dokümanda olan, doküman kapsamında olup metinde olmayan ve tamamen dokümandan alakasız sorulardan oluşan testler var. Test sonuçlarına baktığımızda da tüm sonuçlarda testlerin geçtiğini görüyoruz. Yani chatbot güvenli ve tutarlı bir şekilde çalışıyor. Bu sunum dışında da test koşulunu görüntülensin. Yani sadece bu dokümana bakan kişi de görebilsin diye. Hemen şurada arayüzden de hızlıca test edelim. Gradio'yla. Bir 5-10 saniye beklettim. Kusura bakmayın. Şurada hızlıca birkaç soru yazacağım. İşte iade süresi kaç gün diyorum. Gönderiyorum. Burada minimum skorun ne kadar olması gerektiğini vesaire de seçebiliyoruz. Ben bunları zaten default olarak böyle ayarladım. Cevap 60 gün, doğru cevap. Mesela farklı şekilde soralım, hani ezberledi mi diye anlamak için ürünü ne kadar süre içerisinde iade edebilirim? İade veya değişim süresi 60 gündür diyor. Çok doğru. Kullanılmış ürün iade edilir mi? Ürünlerin kullanılmamış olması beklenir. Kullanım izleri bulunan ve hijyen açısından uygun olmayan ürünler. Tamam, bu da gayet doğru bir cevap. İşte etiket yanlış yazdım. Etiket sökülürse iade olur mu? Etiketlerin sökülmemiş olması gerekir. Sökülmüşse kabul edilmeyebilir. Bu da doğru cevap. Mesela özel bir soru. Bahsettiğim gibi Decathlon'un iade politikalarında faturanın şart olup olmamasından bahsedilmemişti. Kapsam içerisinde var. Bu zaten iade politikası. Ama metinde yok. Bakalım. İade için fatura şart mı diye sorduğumuzda ne diyecek?
Evet, kesinlikle halüsinasyon görmediğini buradan da anlamış oluyoruz. Yani para iadesi kaç günde yapılır diye de bir soralım. Yani sorular artırılabilir. Mesela bu da yine özel bir soru olduğu için yazdım. Para iadesi konusunda da kaç günde yapılacağı dokümanda kesin gün olarak belirtilmemiş, bankaların işlem sürelerine bağlıdır diyor. Yani kesinlikle halüsinasyon görmediğini söyleyebiliriz. Çok da ha bir de çok alakasız bir soru sorayım bakalım ona nasıl bir cevap verecek. Mesela Decathlon CEO kim? İşte Apple iPhone 15 Pro kaç lira? Çünkü bunlar karşılaşabilecek sorular sonuçta. Bu yetki alanının dışında gibi böyle cevaplar veriyor. Ben şimdi videoyu durdurup runtime'ı sıfırlayıp fine tuning kısmına geçeceğim. Onların hepsini çalıştırdıktan sonra o tarafın sunumunu da yapacağım. Merhaba. Şimdi ikinci yaklaşım olan fine tuning kısmına geçiyorum. Bu bölümde aynı Decathlon iade ve değişim politikası kapsamında modeli QLoRA yöntemiyle, yani LoRA adapter kullanarak fine tune ettim. Buradaki temel hedefim RAG'e benzer şekilde güvenli cevap formatını modelin davranışını öğretmek ve özellikle belirli politika maddelerinde daha tutarlı ve stabil yanıtlar üretmesini sağlamak. Bu bölümde de yine kritik hücreler ve çıktılar üzerinden ilerleyeceğim. İlk hücrede fine tuning kısmına başlamadan önce temiz bir başlangıç yapmak için varsa önceki adaptör çıktıları ve kayıtlarını siliyorum. Çünkü ben bu hücreleri yazarken ve test ederken birçok kez çalıştırdım. Bellekte bunların kalmasını istemiyorum. Sorun oluşturabilir. O yüzden sıfırdan çalıştıralım istiyorum. Bu hücrede bu kez fine tuning süreci için gerekli kütüphanelerin kurulumunu yapıyoruz. PEFT ve TRL LoRA tabanlı fine tuning için, Bits and Bytes bellek verimliliği için, diğer kütüphaneler ise model, veri ve eğitim sürecinin sorunsuz çalışması için varlar. Burada RAG'de yaptığımız GPU, CUDA, BNB, Hugging Face gibi kontroller, Hugging Face burada, login kontrolü gibi kontrollerin yanı sıra RAG'de kullanmayı fine tuning'de kullanacağımız Torch, TRL ve PEFT için de kontroller ekledim. Versiyon kontrolü bunlar. Hızlıca geçiyorum. Yine RAG'de olduğu gibi base model olarak Meta LLaMA 3.1 işte 8 milyarlık modeli yüklüyoruz. RAG'de üstüne model eğitimi yapmamıştık. Bu kez yapacağız zaten. RAG ve fine tuning'i ayıran kısım da burası. Model artık LoRA adapter'la fine tune edilmeye hazır. Gördüğünüz gibi.
<clears throat> Bu hücrede fine tuning için bir veri seti oluşturdum, dokümana bağlı kalarak. Bu bizim eğitim verimiz. Burada amaç modelin cevap formatını ve güvenli davranış kurallarını öğrenmesi. Bunun için politika maddelerini farklı soru tipleriyle çoğalttım. Yine dokümanda olmayan sorularda yetki alanım dışında işte bu dokümanda bu bilgi yok gibi şeyler, cevaplar vermesini veriyle öğretiyorum. Toplam 85 örnekten oluşan bir eğitim setimiz var. Bir sonraki hücrede de yukarıda oluşturduğumuz veriyi datasets kullanarak modele uygun bir formata çeviriyorum. Burada en kritik nokta her örneği chat formatına dönüştürmem. Sistem mesajında davranış kurallarını veriyorum. Kullanıcı sorusunu ekliyorum ve chatbot'un doğru cevabını hedef çıktı olarak tanımlıyorum. Modelin bu formatı ve davranışı öğrenmesini istiyorum. <clears throat> Burada fine tuning verisini eğitim ve değerlendirme seti olarak ikiye ayırıyorum. Verinin büyük kısmı modelin öğrenmesi, işte %85'lik kısmı öğrenme, %15'lik kısmı test için ayrılıyor. Bu modelin eğitim sırasında da, sadece sonraki testlerde değil, eğitim sırasında da ezberleme yapıp yapmadığını, öğrenmeye devam edip etmediğini kontrol etmemiz konusunda bize fayda sağlıyor. Bu hücrede fine tuning için ince ayar yaptığımız hücre. Bu hücrede fine tuning eğitiminin QLoRA yaklaşımıyla hazırlıyorum. Buradaki fikir şu: 8 milyarlık büyük modeli tamamen eğitmek yerine, ki bu çok büyük maliyet demek zaten, modeli 4 bit olarak tutup yalnızca küçük bir LoRA adapter katmanını eğitiyoruz. Bu hem bellek maliyetini düşürüyor hem de eğitimi hızlandırıyor. Burada LoRA ayarlarını tanımlıyorum. <clears throat> Ve modelin sadece belirli dikkat katmanlarında adaptörü eğitmesini sağlıyorum. Aşağıda mesela çıktıda da görüldüğü gibi toplam parametrelerin çok küçük bir kısmı burada eğitilebilir durumda. Yani aslında tüm modeli değil, sadece adaptörü öğreniyoruz. Eğitim argümanlarında yukarıda eğitim argümanlarında da burada değerlendirmeyi adım adım yapacak şekilde ayarlıyorum ve early stepping kullanıyorum. Burada çok farklı matematikler var. Yani fine tuning eğitimi bu hücrede yapılıyor. Fine tuning eğitim için ayarlar bu hücrede yapılıyor ve burada işte epoch sayısı 25, learning rate'ler vesaire, çok fazla matematik var. Ve burada bir sürü farklı deneme yaptım. En doğru ve tutarlı çıktıları bu ayarlarla aldığım için bu şekilde devam ediyorum eğitime. Early stepping sayesinde de işte model eğer bir yerde öğrenmeyi bırakıp ezberlemeye başlarsa eğitimi kesmesi ve en iyi değerleri seçip onunla ilerlemesi için early stepping var. Trainer'ımız hazır. Sonra train hücresine geçiyorum. Bu küçük bir hücre olsa da asıl işin yapıldığı hücre aslında.
Üstteki uyarı önemsiz. Burada işte tokenizer ile modelin ayarı arasında küçük bir uyumsuzluk tespit edip onu senkronize ediyor. Önemli bir durum yok. Burada eğitim ilerledikçe training ve validation loss'un ciddi şekilde düştüğünü görüyoruz. Bu modelin hedeflediğimiz cevap formatı ve politikaları öğrenebildiğini gösteriyor. Training loss düşse ama validation loss düşmeseydi bu sefer işte ezberlediğini varsayacaktık. Overfitting olduğunu varsayacaktık. Ama validation ve training loss'lar ikisi de yakın değerlerle başlayıp ikisi de düştüğü için overfitting olmadığını gösteriyor. Yani biraz olsa bile ki vardır diyemem ama biraz overfitting olsa bile bu chatbot için en azından yani zaten belli bir dokümandaki kuralları öğrenip de müşteriye söylemesini istediğimizden birazcık ezberlemede zaten göz ardı edilebilir diye düşünüyorum. Yani kritik bir alan değil ve zaten öğrenmesi, ezberlemesi biraz da istenen bir şey dahi olabilir yani. Ha burada işte token accuracy değerinin yüksek olması da yine tutarlı ve doğru cevaplar için önemli. Başarıyla adaptörümüzü eğittik. Eğittiğimiz adaptörü da bu hücrede kaydediyoruz. Yine tüm model yerine sadece adaptörü kaydediyoruz. Daha sonra da tekrar yükleyip bu adaptörü kullanabiliriz. Eğitim ayarlarını da yine kaydediyoruz. Şimdi bu hücrede eğittiğimiz LoRA adaptörü tekrar base model üzerine yüklüyoruz. Çünkü base model olmadan, yani arkadaki asıl beyin LLM olmadan sadece adaptörle istediğimiz sonucu alamayız. Adaptör olmasa da LLM Decathlon özelinde değil, genel olarak uydura uydura cevaplar verecek bize base model. Yani Llama'nın kendi modelini şu an mesela herhangi bir ChatGPT'de gitseniz sorsanız Decathlon'un bilgilerini değil, genel bilgiler, muhtemelen halüsinasyon görerek kendisi uydurarak bilgiler verecek. Bunun olmaması için de adaptörümüzü eğittik zaten. O yüzden ikisini birlikte kullanmamız gerekiyor. İşte çıktıda da gördüğümüz gibi başarıyla yüklendi ve aktif şu anda adaptörümüzde. Bu hücrede de fine tune edilmiş modeli kullanarak inference, yani işte soru cevap üretimi kısmını tamamlıyoruz. Yine bir sistem mesajıyla chatbot'un davranış kurallarını netleştiriyoruz. Sen işte Decathlon müşteri asistanısın vesaire vesaire. Sadece politika metni, metinde yoksa şunu yaplar. Sonra kullanıcıdan gelen soruyu bu chat formatına çevirip modele veriyoruz. Üretimde sampling kapalı olduğundan her seferinde daha tutarlı cevaplar alıyoruz.
En sonunda da küçük bir güvenlik filtresi var. <clears throat> Burada çok bahsedeceğim başka bir şey var mı? Yok. Yani bu güvenlik filtresi de bazen işte gereksiz ifadeler üretirse otomatik olarak dokümanda bu bilgi yok şeklinde düzeltiyoruz. İşte internet erişim emin değilim gibi şeyler yazdığında bunları bu şekilde düzeltiyoruz. Çıktı formatı daha stabil olsun diye yaptım bunu. Geldim. Bu projede fine tuning'in gerçekten işe yarayıp yaramadığını göstermek için çok net bir karşılaştırma yapıyoruz. Aynı soruyu bir kez adaptör açıkken bir kez de adaptör kapalıyken, yani base modele soruyorum. Çıktıda görüldüğü gibi adaptör açıkken model iade ve değişim süresi 60 gündür diyor ki dokümanda olan 60 gün gerçekten. Ama adaptör kapalıyken base modele sorduğumuzda base model 30 gün diye saçmalıyor, uyduruyor açıkçası. Hatalı bir cevap üretiyor. Aslında bu fikir adaptörü eğitirken ben birkaç kez hata yaptım. Bir türlü adaptörü aktif edemedim. O yüzden de sürekli 60 gün diye öğretmemi, hatta yukarıda biraz 60 gün eğitim verilerinde biraz fazla var. Onu da ben belki öğrenemiyordur diye artırmıştım ama sorun ondan kaynaklanmıyormuş. Daha teknik bir problemmiş. Bir türlü öğrenemiyor diye işte bunu kontrol etmek için kendim böyle bir şey yazmıştım ama şimdi de ikisi arasındaki farkı gösterebilmek için kalmasını istedim. Burada yine hızlı testler yaptım. İşte bu kendim gözlemlemek için yapmıştım bunları. İade değişim süresi 60 gündür. Fatura şart mı? Dokümanda bilgi yok. İşte hepsi doğru cevaplar. RAG'den de hatırlarsınız zaten. Sonra işte genel testlerin olduğu, daha sistematik testlerin olduğu test hücrem var. Burada da adaptör izolasyonu yine yapıyorum. Adaptör açıkken veya kapalıyken işte aldığım cevapları karşılaştırmak adına. Yine işte regresyon testlerimiz var. Tüm testleri yapıyoruz. En son bakıyorum. Tüm testlerden de geçiyoruz yine. Şurada riskli bir konuda işte para iadesi cevabında rakam var mı diye işte bir uydurma yapıyor mu diye, hani yani model normal dokümanda zaten yok ama model uyduruyor mu diye böyle kritik bir konuyu da yine bir test edeyim dedim. Burada da sıkıntı yok. Rakam yok. Sonra bakıyorum başka bir şey var mı? Yok. Yani bütün testleri de geçtiğimiz cevapları da kontrol ederseniz yine dokümanda kontrol edebilirsiniz. Zaten linki olacak. Bütün cevapların doğru olduğunu, sıkıntısız olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Hemen şu Gradio'yu açayım. Arayüzden de birlikte bakalım. Bu Gradio'ları sonradan çalıştırma sebebim biraz şey, yani çalıştığını da canlı olarak göstermek. Çünkü bütün çalışmış kodun üzerinden anlatmak yerine en azından bir tane de olsa çok uzun sürmeyen Burada çalıştırayım istedim. Aynı soruları hızlıca soracağım. RAG'de sorduğumuz soruların aynılarını. İade süresi kaç gün diye sormuşuz. İade veya değişim süresi 60 gündür. Doğru cevabımızı verdi. Ürünün tekrar farklı versiyonunu sormuştuk. Hani ezberlememiştir diye ürünü ne kadar süre içerisinde iade edebilirim diye sormuşuz. Şunu yanlış yazdık. Yine aynı cevabımızı veriyor. Sorun yok. Kullanılmış ürün iade edilebilir mi? Ürünlerin kullanılmamış olması beklenir. Kullanım izleri bulunan ürünler iade kapsamı dışında değerlendirilebilir. Bu da çok doğru bir cevap. Bakıyorum etiket sökülürse, yazamadım. Sökülürse iade olur mu? Etiketlerin RFID ve benzeri sökülmemiş olması gerekir. Sökülmüşse iade değişim kabul edilmeyebilir. Bu da tam olarak dokümandaki gibi bir cevap. Bakıyorum iade için fatura şart mı? Evet, bizim özel sorumuzdu iade için fatura şart mı? Çünkü dokümanda bu yok. Halüsinasyon görmemesi lazım. Buna cevap vermemesi lazım. Evet, bu dokümanda bu bilgi yok diyor. Kesinlikle bu da doğru. Yine özel bir sorumuz vardı. Dokümanda kesin bir gün belirtilmemişti. Sadece bankaların işlem süresi falan demiştik. Para iadesi kaç günde yapılır? Kesin bir gün belirtilmemiştir. Bankalar işlem sürelerine bağlıdır. Bu da çok doğru. Bakıyorum alakasız sorular soralım iki tane de. Decathlon CEO kimdir? Yetki alanım dışında demesi lazım. Evet. Onu da doğru yaptı. Bakıyorum Apple iPhone 15 Pro ne kadar? Değil kaç lira yazmışlar. Hepsini düzgün yazalım aynısını. Bunu da yine yetki alanım dışında demesi lazım. Öyle dedi. Projemiz böyle. İki farklı yaklaşımı ele aldık. RAG ve Fine Tuning'in farklarını, iki yönteminde nasıl gerçekleştirileceğini ele aldık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.